Evet, yavaş yavaş soğanlarımız da söküldü böyle. Söküldükten sonra onları böyle güneşe karşı düzelttik ki güzel güzel kurusunlar diye. Ramazan'da köy hayatına hoş geldiniz ve bugün nefis nefis yetiştirdiğimiz, bahçemizde yetiştirdiğimiz soğanlarımızla sizle böyle güzel bir video paylaşmak istedim. Harika oluyorlar. Bir yandan da böyle fasulyeleri de kurutmaya çalışıyoruz. Biraz nemli olacak ama bu sene ilk defa deniyoruz. Bakalım nasıl olacaklar. Evet, soğanlarımız şu anda askıda var. Gayet de güzeller. Düşecektim de bu arada. <laughs> Evet, Ramazan'da köy hayatında değişik videolar çekiyorum sizlere. Bahçemizde yetiştirdiğimiz ürünlerden videolar hazırlıyorum. Böyle sarımsaklar, soğanlar. Bir de bugün topatan kavunlarım olmuş. Topatan kavunum 2-3 tane oldu bu sene. Çok az olabildi. Onun da videosunu biraz sonra yetiştirmek istiyorum sizlere. Ve Ramazan'da köy hayatında nefis nefis böyle güzeller. Hepsinde bunların emek var arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ramazan'la köy hayatında kalmaya devam edin.